Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft çekeceğim ve annem yanımda. Konuşsana anne.
Merhaba gençler. Nasıl gidiyor?
Şimdi bir şeyler <laughs> salladı, düşecek. Düşecek zamanı yok. İş yerindeyiz.
Kesinlikle evet. Çünkü ben de farklı bir oyun oynuyorum.
Candy Crush. Keşke Subway Surfers oynasaydı keşke.
Çok anlamıyorum öyle güncel oyunlardan.
Daha iyi.
Böylesi daha zevkli.
<laughs> Annemle beraberim. Acaba kaç izlenme alacak ama daha yükleyemem. Çünkü bu seriyi bitirdikten sonra... Evet, çok saçma ama öyle. Bu seri bittikten sonra yükleyeceğim. Seri halindeyiz. Seri yaptım ama. Senin izlediğin seri filmler gibi. Diziler gibi. Onun gibi işte.
Evet ama ben sadece önce kitaplarını okuyup sonra dizilerini izliyorum.
Çok saçma.
Yabancı filmlerin.
Çok saçma. Aa, sus, çok saçma. <laughs> Önce kitabını okuyup sonra dizisini mi izliyorsun? Çok saçma.
Evet çünkü
Kitap okumayı seviyorum.
fazlasıyla.
Evet, şansımıza bakın. Elmas baltamız kırılmak üzere değil. <laughs> Şimdi gidip ağaç toplamak ne alaka ya? Ağaç ama bitmesin. Kazma. Kazma önemli, kazma. Kazma. Çünkü o bir kazma. İyi, iyi, iyi. Her çıkışta bunu yapacağım, evet. İyi, iyi, iyi. Parkur time. Çok saçma. 19 izlenme almış bir videom. Çok mutluyum. Lütfen onlar abone olsun. Lan olmadı dur. Lan kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Ne oluyor lan? Tövbe. Evet.
Kibar konuş.
O seni hiç alakadar. <laughs> Yok bir şey. <laughs> Evet, harika. Baltayı almamışız.
Bu gençlik nereye gidiyor saygısızlıkla?
Anne ne konuşuyor?
Seni.
Yok ya. Yok.
Çok saygısız bir evladım varmış diyorum.
Mutlusun işte.
Sorma.
<laughs> Ne bakıyorsun lan domuz? <laughs> Şu tip size bak. Öldü. Biz domuz eti yemeyiz ama. Hayırdır, yemeyiz. Enes Batur çaldı. İyi, iyi, iyi. Ama blok alınca çok güzel ses var. O yüzden blok alacağım. <laughs> Blup diyor, blup.
Daha mutlu olamaz mısın?
Kendi videom anne bu.
Başkalarının konuşmalarını Çalıntı yapana kadar kendi orijinal fikir düşüncelerini dile getir.
Bulamıyorum. Yorumlara yazın.
Getirirsin.
Bulmak için yorumlara bekliyorum. Evet, yorumlara.
Yine başkalarının fikirlerine ihtiyaç duyuyorsun. Bence bu işi bırakmalısın başlamadan.
<laughs> Ne ya? Bir daha seninle video çekmeyeceğim.
Ama
Olamaz. <laughs> Olamaz. Videoyu bitirmek zorunda değilim. Bir bahanem yok. Aha saat ne işime yarayacak ki ben de bilmiyorum. Ama makas lazım. Olamaz. Makassız kes. Neyse sonra büyür. Ağaç niye kestim ben? Blok vardı. Çok salam ya. Boş boş ağaç kestim işte. Kendi etrafıma zarar verdim. Olamaz. Yapamadım. Başaramadım Erdem. Kişiyi özel yapıyorum artık. Videoları kişiye özel yapacağım. Zaten çok abonem de yok. Bazı videoları kişiye özel yapacağım. Ve bu videoyu da en son abone olana vereceğim. Hadi bakalım. En son abone olana. 100 milyon abone. Acaba <laughs> şaka. Şimdi ne yapabilirim şu an? Şu an yapabilirim. Şu anda şu an yapabilirim. Çevir çevir çevir. Neden çevirdim bilmiyorum ama yap işte. Olamaz. Şimdi bundan yapmak zorundayım salak bir şekilde. Nedenini bilmesem de her tarafa koyacağım bundan. Lazım oluyor. Dadara dadara. Dum. Bum, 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 bum. İ. İ. İ.
güzel konuş. Mılayıp tıslama.
İ. İ.
Ne olduğunu da söyle arkadaşlara.
Neyi?
Kafama bir tane tuzluk yedim.
Ya, yalan söylüyor.
Tabii görmüyorlar diye tabii ki de yapabilirsin ama benden az önce bir zumzuk yedin.
Ya yalan söylüyorlar. Yalan söylüyor. Ağlamıştım şimdi.
Bu da sesi.
<laughs> Aa, yapma. <laughs> Hiç komik değil. Yapma.
Bence gayet çok komik.
Yapma.
Bir daha söyle.
Komik değil.
Çok komik.
Videodayım.
Gördünüz arkadaşlar, Uras'ın sesi bir tarafına kaçtı.
Görmedi. Ya. Seninle bir daha video çekmeyeceğim.
Yürü.
Bir daha annemle video çekmiyorum. Evet, şükür gittim. Neden sesli konuştuğumu bilmiyorum. Kesinlikle annem duysun diye değil.
İyi. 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 Olmadı ha. İyi. İyi. <laughs> Çok saçma bir şekilde ilerledim ve şükür. Oh şükür vardım. Oh. <laughs> İyi. İyi. Ağaçları tek... Boşa blok gitti. Hayır, niye yapıyorsun bunu oyun? Lan niye yapıyorsun? Boşuna blok gidiyor işte. Gıcık oldum. Ne alaka saçma bir şey. Evet. Tamam, bu yeter. Neden buraya çıktım ki? Neyse geri ineyim o zaman. Salak mıyım? Evet. Hayır, düşme aşağı. Ama şimdi aşağı gene inmem gerek. Zombi al sana. Öl. Öldü şükür. Ben kapan, kapan dedim sana. Ve kötü şeyler olur yoksa kapanmazsa pek güzel şeyler olmaz. Beynimiz deşilir. Beynimizi deşerler. Evet. Bu kalsın, bu da kalsın. Sen şöyle geç, seni şöyle alalım. Şu envanterimi bir düzenleyeyim. Oku ne yapayım ben ya? Şunu da koy. Bu çiçek ne iş var burada? Bu ne? Çiğ sığır eti. Oha. Sığır. 5 elmasım var. Ne yapabilirim? Hemen bir şey yapmalıyım. Çünkü canım sıkıldı. Canım sıkıldı. Bir şey yapmalıyım bu 5 elmasla. Acaba ne yapabilirim? Bunu yapmayacağım. Bunun için bu lazım. Bunun için bu lazım. Aslında bir tane gazma mı yapsam? Gazmayla bir şeyler kırabilirim. Şeye mi başlasam? Bir tane şundan yapam. En iyisi bir tane gazma yapayım ben ya. Aha. Güzel. Kılıç da yapayım. İşime yarar. Sonuçta. Yeah. Güzel. Bitirdim. Harika. Çok harika. Kılıcı şöyle koyalım. Demir kılıç şu an iyi. İşimize yarar. Şimdi yemeklerimizi alalım. Şöyle lazım olan. Heviç. Heviç alalım.
Kömüre gerek yok. Kömür, ya körüm yapalım. Önce bir tane meşale yapalım. Tamam, birazcık meşale yapalım. Tamamdır, şimdi lazım olmayan ne var? Odunları koy. Koyacak yer yok, olamaz. Olamaz, koyacak yer yok. Yine laf çalıyorum, lanet olsun. Boş boş laf çalıyorum. Şimdi evimin üstünü mü deşsem diye düşünüyorum da. Yok ya, gerek yok. Şuradan başlayayım. En iyisi şöyle dışına. Zombiler oluşmasın diye şöyle başlayalım. Evet. Şu an ayarlar çok kötü. Ayarlara odaklanıyorum. İki dakika geldik. Bu bitince diğerine geçeceğim. Başka bir tane yapacağım. Birazcık demir bulam da. Kapkaranlık olsun sonra yapacağım. Evet, biraz ıcık. Ha. Tamamdır. Tamamdır işte. Dur dur, görmek istiyorum. Dıt dıt dıt. Tamam tamam, bitiyormuş. Bitiyordu. Ekmeği şeyim var. Bu ne ya? Of, en nefret ettiğim şey bu. Ne işe yarıyor? Sevmiyorum ben bunu. Ben bunu sevmiyorum. Bana bunu verme. Her tarafımı bunlarla çevirdin. Oh. Hayır. Bitme. Ha, onun o değil. Ha, bitiyor. Neyse, taştan yaparım. İnşallah yanımda odun vardır. Sanırım. Bakalım şimdi. Yokmuş. Güzel. Güzel. Çok güzel. Harika. Mük. Aa, bu şeye yarıyormuş. İyi bari. Tamamdır. Şimdi tekrardan yukarıya çıkmak zorundayım. Pıt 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 pıt. Efendim. Efendim. Hayır. Videodayım. Anne, videodayım. Lütfen, videodayım. Evet, kırılıyordu. Kırılıyordu. Ha? Duyamıyorum. Öf. Şu videoyu bir dondurayım da sonra devam edeyim. Evet, videoyu dondurmuşum arkadaşlar. Tamam. Saçma saldım. Ben şey yaptım mı? Hayır.
İyi bari. Aa, akşam oldu. İyi.
Zeynep, maşallah bilmiyor çocuklar.
Boğulmuş, gel buraya boğulmuş. Gel lan buraya. Hey George. Nam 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 nam. Olsa da yesek. Ama yok işte, gerçek yok. Yeah, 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 yeah. Şöyle kazalım. Madeni. Dur dur, madeni var burada. Şöyle koyalım. İşte bu. İşte bu. Lan lan oğlum. Lan lan. Gidiyordum be. Olamaz. Neyse canım dolar. Dolar değil. İyi. Tamamdır. Devam ki. Dur. İyi. Bakayım başka var mı? Yok, güzel. Devam ki. Tamam oldu şimdi şu. Bir yerden örümcek sesi mi geliyor? Dur bir. Ölüp ölüp gidiyor. Demir çıktı, hala kömür çıkıyor. Demir kömür sonra demir çıktı. Bunları da Hayır, yanlış yere koydum, olamaz. Kömür. İşte bu. Of, fazlasından alıyorum ben olsun. Korktum ben. Yeter bu kömür bana.